Saat on iki sıfır sıfırdan kaç dakika sonra akrep ile yelkovan arasındaki açı ilk kez elli beş derece olur? Şimdi arkadaşlar şöyle bir saat çizersek biz, tamam mı? Şöyle saate benzesin. Saat on iki sıfır sıfırda nedir? Akrep ile yelkovan üst üstedir. Doğru mu? Şimdi akrep bakın küçük olan, yelkovan büyük olan, uzun olan, tamam mı? Neydi? Akrep dakikada sıfır nokta beş derece yol alıyordu. Bunu unutmayalım. Akrep dakikada sıfır nokta beş derece yol alıyordu. Yelkovan dakikada altı derece yol alıyordu. Yelkovan. Bunları detaylı zaten bin beş yüz soruluk problemler eğitim setimizde anlatmıştım çok detaylı. Onu dinleyen arkadaşlar bu soruları zaten hızlı bir şekilde çözüp geçecektir. Şimdi arkadaşlar ilk kez elli beş derece olur diyor. Yelkovan ne yapıyor? Her dakikada, bakın her dakikada altı eksi sıfır nokta beş, beş buçuk derecelik bir fark atıyor. beş buçuk derecelik bir fark atıyor. elli beş derecelik farkı atabilmesi için elli beş bölü beş buçuk, bakın dakikada beş buçuktu. Böldüğümüz zaman on dakikayı görüyoruz. Demek ki on dakika sonra bunların arasındaki açı ilk kez elli beş derece olacaktır diyoruz.